Kırşehir'in her ilçesi ayrı güzel. Anadolu insanının güler yüzlü misafirperverliği bu yörede hiç yok olmamış. Boztepe ilçesine gidiyoruz şimdi de. Boztepe Belediye Başkanı Musa Ceylan'la sohbetimizle sizleri baş başa bırakıyoruz.
Biz Boztepe'yi bir tanıyalım. Nerede tam olarak? E, yeri bir anlatabilir misiniz Boztepe'nin?
Boztepe Anadolu'nun göbeğinde merkeze Kırşehir'e en yakın ilçelerden bir tanesi. Ee, hemen hemen nüfusu iki bin sekiz yüz otuz iki kişi nüfusu olan bir ilçe, şirin bir ilçemiz. Tarım, hayvancılık ağırlıklı olarak.
Neler ön planda bununla ilgili?
Buğday, arpa, ayçekirdeği, nohut, mercimek, hayvancılık ağırlık.
Hı hı.
Yaklaşık merkezde bir on bine yakın bir hayvan var, büyükbaş. Bölgede özellikle köylerle beraber İç Anadolu'da en fazla hayvancılık yapan bir ilçe olarak diyebilirim.
Biraz hizmetler diyelim. Neler değişti bölgede?
Valla ben daha önce seçilmeden önce tespit ettiğim bazı sıkıntılar vardı. O sıkıntılar üzerine ağırlık verdik. Bunlardan bir tanesi de temizlik konusundaydı. Çöpsüz bir Boztepe vaat ettiğimiz için çöp konusunu hemen hemen çözmek çözdük. Daha sonrası yolların kanalizasyon ve doğalgaz geçmesinden dolayı aşırı bozulmalar vardı. Bu ilk etapta bu yaklaşık bir yıl içerisinde yirmi bin, yirmi beş bin metrekarelik bir kilit taş projemiz vardı. Onu gerçekleştirdik. İnşallah bundan sonra da devam edeceğiz. Yaklaşık bir, bir buçuk kilometre kadar, bin beş yüz metre kadar sıcak asfalt çalışması yaptık. Ee, özellikle cami kenarları, ana alterleri, mezarlık kenarlarına e, öncelik vermek üzere yaklaşık yirmi beş bin metrekarelik bir kilit taş e, çalışmamız oldu. E, bundan sonra da devam edecek zaten. Tespit ettiğimiz birkaç yollar var. Acil yapmamız gereken yollar var. Amacımız dediğimiz gibi tozsuz bir Boztepe.
Sayın Başkanım, siz kadınlara da çok önem veriyorsunuz. Sosyal projeleriniz arasında kadınların özellikle kendi, nasıl diyeyim, biraz daha ufuklarının genişlemesini çok arzu ediyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla onlara yönelik neler yaptınız? Bir sosyal belediyecilik anlayışınızı da ekranda sevgili izleyenlerimizle paylaşır mısınız?
Kadınlar üzerinde daha önce belki Kırşehir'den dışarı çıkmamış insanlarımız vardı. Kadınlarımız, annelerimiz, bacılarımız vardı. Onları gezi turu düzenleyerek bunların en azından ufkunu açmaya çalıştık. Bunlar daha sonra da bu projelerimiz devam edecek. Kadınlar üzerinde ne hanımlar istediği bölgeler Konya, Mevlana ziyareti, Nevşehir, Kapadokya ziyareti, Anıtkabir ziyareti, bunun yanında da Çanakkale gezilerimiz oldu.
Nerelere gittiler mesela hanımlar? Hı hı. Ne mutlu. Çok güzel. Çok da güzel yerlere gitmişler.
Boztepe yatırımlardan e, nasibini almayan ilçelerden bir tanesi.
Evet.
Bunlar Boztepe'de e, vatandaşın eğleneceği, vatandaşın sosyal etkinliği yapacak bir alanımız yok. Bunun üzerine proje ürettik. E, düğün salonu, taziye evi. E, bunun yanında e, fırınımız sıkıntılıydı. Fırını ihalesini yaptık. E, bu önümüzdeki on beş gün içerisinde inşallah fırın da bitecek. E, bunun yanında su sıkıntımız vardı. Su sıkıntımızı çözmeye çalıştık. İki tane kuyu vurduk. Şimdi tekrar derin kuyu çalışmamız var. Önümüzdeki günlerde ihalesi bitti. Bu derin kuyu vurursak Boztepe'nin geleceğinin suyunu garanti almaya çalışıyoruz. Evet. Hayalim Boztepe'de yaşanılır bir merkez olması. Herkesin ihtiyacını burada karşılayabileceği, ihtiyacını dışarıya gitmeyeceği, çocuklarının rahatça hareket edebileceği, ne bileyim iş sahasının açılması. Burada bir sıkıntılarımızdan bir tanesi de istihdam konusu, konusu var. İstihdama da bizim bir belediye olarak bir gücümüz yetmiyor. Ama bunun için bir girişimlerde bulunacağız. Acil ihtiyaçlardan bir tanesi de biraz önce bahsettiğim gibi taziye evi, düğün salonu ve aynı zamanda yaşlılar, yaşlı bakım merkezi. O konuda da bir projemiz hazırladık. İnşallah verilen sözler yerine gelir. Ee, bunu gerçekleştiririz. Tek hedefimiz o.
İnşallah. Evet.
Benim amacım Boztepe'de bir belediye başkanlığını isim bırakmak. İşte, işte Musa Ceylan, partiyi bırak, Musa Ceylan Boztepe'ye şu hizmetleri yapmıştı, Allah razı olsun dedirtmek.
Evet. Evet. İz bırak.
Başka bir ama iz bırakmak tabii ki.
Ne mutlu.
Anılmak, yani olumlu yönde anılmak en büyük hedefim.
Evet sevgili izleyenler, yayınımız sürüyor. Sayın Başkanımızın da yolu açık olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun.
Anadolu'nun güzel şehri Kırşehir'den herkese gönülden selam diyor. Kırşehir Valiliğine çekimlerimiz sırasında gösterdikleri ilgi için sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz.